Nigar'ın Dünyası kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün söz verdiğim gibi şu elimde görmüş olduğunuz suplayı yapacağız. Mint yeşil renginde simli. Şöyle gösteririz. Simli ribbon ipten yaptım. Hoş oldu. Tığ numaram 8. Normalde arkadaşlar 7 ile yapıyorlar. Benim elimde 8 var. 8 ile yaptım. O yüzden burada mesela gördüğünüz gibi 6 sıra trabzan var. Ama 6 veya 7 numara tığla yaparsanız 7 sıra trabzan olacak. O bir oya. Benim tığım daha büyük olduğu için daha az yapmam gerekti. Çapı yani işte şuradan şuraya kadar olan uzaklığı 35 santim oldu. Ortalama zaten 33, 32, 35 o sıralarda oluyor. 35 santim oldu. En son videonun sonunda üstüne tabak koydum. O şekilde bir şeyimiz var. Gösteriyorum tabakla nasıl durduğunu. Şimdi nasıl başlayacağımızdan bahsedelim. Her zamanki gibi sihirli halkamızla başlayacağız. Sihirli halkayı ben şöyle hani parmağıma dolayarak yapıyorum şu şekilde. Şöyle dolayıp içinden geçiriyoruz. Şuradan tutuyorum. İçinden geçiriyorum. Ondan sonra bunun üstüne artık yapacağız. 2 zincirle çıkıyoruz. 2 zincirle çıkıyoruz. Ve buraya şimdi ikili trabzanlar yapacağız. Kaç tane? 12 tane. 12 tane ikili trabzan. Baştaki zincir dahil. İkili trabzan neydi? 2 kere de çıkmak. Başını doluyorum. Banıyorum. 3 tane oldu tığımın üstünde. Bir ikisini, sonra kalan ikisini şeklinde yapıyoruz. 3 tane oldu. Bu şekilde 12 tane olana kadar bunu yapacağız. Arada ekrandan çıkıyorum, kusura bakmayın. 12 tane olana kadar bunu yapacağız. Sonra geleceğim. Evet, 12 tane trabzanımızı yaptık. Sonra ne yapıyorduk? Bu gördüğünüz ipi şöyle sıkıştırıyorduk. Sıkıştırdık. Ondan sonra bunu buraya ilmek kaydırmayla birleştiriyoruz. Şu birinci zincirle oluşturduğumuzun en tepesi şurası bakın. Zincirle oluşturduğumuzu şöyle gidiyor. En tepesi şurası. Buradan giriyorum. Oradan ilmek alıyorum. İçinden geçiriyorum ve böylece burayı da iyice sıkıştırın. İçinden geçiyorum. Böylece 12 tane yapmış olduk. Bu arkadaki ipi ne yapacağız derseniz bittikten sonra bunu artık bu çıkmaz ama yine temiz görünmesi için şöyle yapayım. Temiz görünmesi için buraya aynı renkten bir iple buraya şöyle bir incecik dikerseniz güzel olur. Şimdi 3 sıraya geçeceğiz. 3 sıraya 1 2 zincirle geçip 1 2 zincirle geçiyoruz ve her sıraya, her boşluğa, şuradaki her bir deliğe ikişer tane banarak 24 tane yapacağız. 12 idi bu. Üst sıra 24 tane. Her deliğe 2 tane yaparak devam edeceğiz. Başını doluyoruz. Hemen dibindeki şuraya banıp ikili trabzan yapıyorum. Bir daha başını doluyorum. Yine ikili trabzan. Aynı yere bir daha ikili trabzan. Sonraki deliğe yine 2 tane. Sonraki deliğe yine 2 tane şeklinde gideceğiz ve burayı da 24 tane ikili trabzan yapıp birleştireceğiz. Evet, bu sırayı da bitirdik. Gördüğünüz gibi yine ilmek kaydırmayla birleştirdim. Yine 2 zincir çekiyorum. 1, 2 ve üst sıraya geçiyorum. Üst sırada da yapacağımız şey 2 çift 1 tek olacak. Hemen bu birinci, hemen dibine banıp burayı çift yapacağım. Arttırmalar genelde yuvarlak motiflerde, modellerde arttırmalar hep aynı şekilde. Bunu şapkada da yaparız. Yani ilk sıra çift, her birine çifttir. Üstüne 2 çift bir tek. Bir üstüne yani bir çift bir tek. Bir üstüne bir çift iki tek. Bir çift üç tek şeklinde sıra sıra gider. Şimdi bir tane çiftimizi yaptık. Başını doladım. Bir tane tek trabzan yapıyorum. Yine çift trabzan yapacağım. Başını doladım, aynı deliğe iki tane trabzan yapıyorum. Bir, aynı deliğe 2. Şimdi yine tek bir tane trabzan yaptım. Şimdi yine çift. Dediğim gibi bir tek, bir çift. Bütün bu şekilde yuvarlak arttırmalı modellerde kural aynıdır. Bir çift banıyorum, bir tek, bir çift, bir tek. Bunun sonucunda 36 tane trabzan olacak ve bu sırayı bitireceğiz.
Evet, dördüncü sıramıza başladık. Dördüncü sıramızda da daha önceki sırada bahsettiğim gibi öncekinde ne yapmıştık? Bir çift, bir tek, bir çift, bir tek yapmıştık. Bu sefer bir çift, iki tek, bir çift, iki tek şeklinde gideceğiz. İki zincirimi çektim. Çiftimi yapıyorum. Yani aynı dibine bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Şimdi bir çifti yapmış oldum. Şimdi iki tane tek yapacağım. Bir. Şimdi bir tane daha tek.
Sanki hiç tanışmamışız gibi. Belki ben de kalkmadım.
2, 1. Şimdi çiftimiz.
Nasıl gidiyor patron? İyi gidiyormuş.
Bir çift. Şimdi tekler. Bu birinci tekimiz.
Tuvalet molası.
İkinci tekimiz. Çift, bir, iki tek. Şimdi yine çift. 1, 2. Bu sırayı böyle bitireceğiz. Yani çift, tek, tek, çift, tek, tek, çift, tek, tek şeklinde bitecek. En sonuncusu tek bitmeli her zaman. Tek bitecek ki doğru yaptığınızı anlayın. Bu sırayı da böyle bitireceğiz. Bu dördüncü sıramızdı. Beşinci sıramızda bu sefer çift, tek, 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 çift, tek, tek, tek. Yani bir çift, üç tane tek olacak. Bu şekilde devam edeceğiz.